Ayakları ters döndürerek, mesela böyle önümüzü görmediğimiz için, ne yaptığımızı bilmediğimiz için şunu ters takarak bu şekilde aplik ayağı kullanabiliriz şunu. Şöyle bir tane takmışım. Takarken önce dikiş adım ayarımızı ayarlıyoruz bu şekilde. Şimdi bu şekilde burayı çek. Şöyle kanaviçe sarabiliriz bunu. Bu şekilde. Yorganlama ayağıyla da yapanlar oluyor ama o bu daha güzel oluyor. Daha iyi sarıyor. Şu şekilde. Şu şekilde etamin olan çiçeğimizi monte edeceğiz şimdi. Ranır olacak. Kumaşım jut kumaşı. Gardenya da olabilir runnerlar için. Keten de olabilir. Güzel kadifeler de olabilir. Böyle çeyizden kalma etaminlerimizi değerlendiriyoruz. Annemin eline sağlık. Bütün herkesin anneler günü kutlu olsun. Allah annelerimizi, babalarımızı başımızdan eksik etmesin. Evlatlarımızı da. Herkese huzur versin, sağlık, sıhhat versin. Bitti çiçeğimiz.